Ay lan belim ağrıdı.
We are losing objective butter.
Ben geliyorum lan. Tank avlamaya geliyorum.
Feindlicher Bomber! Da oben!
Niye vuramıyorum ben bunu ya? Yatsana lan. Düşüyor düşüyor.
We have lost the sector.
Bir tane daha. Lan uçak patlattı benden önce ya. Ama olsun lan, bölge düşmüş. Abi ne oluyor? Daha yeni giriyorum oyuna. Habire bir şey yer düşmüş. Çık çık geri çık geri çık. Atlı geliyor. Atlı bizden. Bizden tank geliyor.
Maschinengewehr gesichtet!
Gelmiyor artık tank. Geri çık geri. Alo. Gerçi çok geri de çıkmayın. Burayı burayı. Tutalım.
Sturmsoldat gesichtet!
Lan vur şunu. Vursana makinalıya. Makineli diyorum ha. Tank mı? Senin üstüne kurmuyor galiba. Adamlar geliyor bak.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Half of the enemy forces are gone.
Ay senin pisine Allah. Kim vuruyor? Lan kim vuruyor beni?
Da ist ein Panzer!
Abi. Kaç tane tank var? Canım yok. Onun da canı yok ama. Başkası patlattı onu. Geliyorlar bak.
The enemy has reached the final objective.
Bak geliyorlar. Benim canım kalmadı. Benim canım kalmadı. Ben geri çıkıyorum. Ahmet'i katmışlar buraya. Tamam lan geri çıkmıyorum ulan.
We have lost objective butter.
Oğlum sal beni be.
Hier den Sturmsoldat!
Vuramadım. İşte bizim adamımız üstüne. Lan toprağa çarptı. Mermi kalmadı. Ammo ammo.
Ich brauche Munition!
Cephane verecek adam yok mu?
Panzer gesichtet!
Sen nereye geliyorsun? Hayırdır? Devre dışı bıraktık da cephane yok.
Hey, ich brauche Munition! Munition, bin leer! Ich brauche Munition, schnell!
Oğlum cephane verin biriniz lan.
Ich brauche dringend Munition!
Lan adam burada.
Granate ist raus, Ohren zu!
Allah. Burada bir yerde. Geber artık be. Mermi ne oldu mermi? Tamam doldurmuşuz. Çok güzel. Lan vurmayın beni, vurmayın. Lan ölüyorum. Allah. Ölmedim. Ölmedim, yaşıyorum. Ama canım çok az. Her an ölebilirim. Her an ölebilirim. Bölgeyi savunun. Nerede o? Nerede o bana vuran? Şu mu? Sen misin lan o? Ha? Ha ne oldu? Patlattılar. Abi. Habire patlatıyorlar.
Feindlicher Panzer in Sicht!
Nerede o lan? Kaçtı mı? Patlattınız mı? Ne yaptınız onu? O patlamadı var ya kesin. Adam geliyor. Vuramadım.
Feindlicher Soldat gesichtet!
Yine vuramadım. Ah bu sefer vurdum ama. Hem de alnının çatısına vurdum. Adam var.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Neyse, A tank geliyor. Ben şu tankı alayım.
Das ist ein Panzer!
Kaçma. Kaçma, geri çıkma. Kaçtı o da. Ne yapıyor orada ya?
Wer hat Munition?
Sen bir göster de bir kendini.
Vorsicht, Panzer!
Gel gel. Gel gel gafil.
Ein feindlicher Tank!
Vuramadım. Vuramıyorum. Eyvallah canım. Eyvallah. Bak mermi attı adam bana. Mortar var adamlarda ya. Tezde batıyorlar. Savunun abi. Ben yaklaştırmıyorum tank mank. Tank falan yaklaştırmıyorum. Onu patlattınız mı siz? Nerede? Uçak uçak da yok. Aha orada. Aha o, o bayağı geliyorlar oradan.
Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Buradan bayağı geliyorlar.
Fifty attackers remain.
Tank da geliyor.
Feindlicher Panzer gesichtet. Feindlicher Panzer!
O tank buraya gelmeden haşat oldu yalnız. Ha gördü beni.
Panzer in Sicht!
Sen kaçamaz. Sen bittin. Vur makinalıyı. Ne o? Ne o? Atlı. Lan nasıl ölmedi o? Ata elli dört vurmak nedir ata elli dört? Tank savar mermisi lan bu. Ölür lan adam. At kalmaz. Nereye geliyorsun sen? Nereye geliyorsun sen? Hayırdır? Patlattılar. Uçaklar da iyi. Bana nişan alıyorlar. Çok fazla sniper var. Çok fazla sniper var. Korktum lan düşmandan diye. Lan!
Das ist ein Panzer!
Sen nereden geldin? Vur vur vur.
Feindliches M G gesichtet!
Abi gelmişler buradan. Lan burayı kim sattı önüme? Önüme niye satıyorsunuz birader?
Twenty attackers remain.
Geliyor geliyor geliyor. Tank geliyor.
Feindpanzer da drüben!
Vur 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 vur.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Lan onu da başkası patlattı. Üç düşman uçağı mı?
Feindliches Flugzeug!
Aynen.
Vorsicht! Ein Soldat!
Mermi yok.
Munition, schnell!
Mermi yok. Lan mermim yok.
Munition, zu mir! Hat jemand Munition?
Mermi mermi.
Hab keine Munition mehr! Wer hat Munition? Ah, ich brauche Munition!
Mermi.
Munition, schnell! Hat jemand Munition?
Lan mermi versene.
Ich brauche Munition!
La bundan hayır gelmez, yürü. Yürü, bundan hayır gelmez, yürü birader. Neyse kazandık zaten. Kazandık. Ee, kazandık.
Good job holding the defenses, men.
Kazandık.
They advance.